Evet, bugün başladı. Çalışmalar var. Yine vloggerlar dolanıyor değil mi binada? Rahatsız mısın Demir?
Çok mutluyum.
<laughs> Sen de orada sırıttın. Sen de gel.
Herkesin elinde bir kamera arkadaş, bu nedir ya?
Evet. İşte şirkete bak be. Ne güzel. Bak. Tarara.
Tada!
Ben çok güzel vlog çekmeye gidiyorum.
Nereye?
Alt kata. Kızım geldi. <clears throat> Hovbo testi yaptıracağım ona.
Ne yap ne?
Hovbo.
Hobo.
He, bu ayağında gidiyor ya böyle.
Ha, nasıl geçmiş yok sordun mu?
Ha.
İyi. Matematik biraz kasmış.
Matematik biraz patatesmiş.
Olsun.
Herkese zordur.
Yine aynı anda konuşaydık keşke.
Evet. Bak hepsi birden vloguma girdi.
Evet.
Barış özellikle. Girmiyor ya.
Sevmez mi?
Benim vloglarına niye girmiyorum ben seni dedi geçen. <laughs> Soru şekli buydu. Neyse ben aşağı ineyim, çocuk bekliyor. Dediğim gibi kutuyu açmış çünkü durdurmam lazım onu.
Okey.
Ha.
Hobo bu arada Amerikanca'da homeless demek. Hobo.
Evsiz.
Evsiz.
Testin sonucunda ne çıkıyor?
Hovbo V ile mi?
Yok hayır, hobo.
Neyi, hangi testin?
Hobo. Ha.
Hobo testi.
Biniliyor mu binilmiyor mu?
Hobo değil yani.
Çocuğu niye yetiştirdik lan?
Hobo değil.
<laughs> İşte bunları test etsin de görelim diye.
Hoboymuş kelime.
Ben mi düşeyim bunun gibi?
Kelime hoboymuş.
<laughs>
Çocuğun olaydı o düşüyordu.
Kelimeyi düzgün yazalım. Hobo.
Hobo.
Aha.
Hovbo değil mi?
Hobo evsiz demekmiş.
Ha, Hobo. Benim dediğim.
Ha yok. Hovbo.
Ha yok, benim dediğim değil.
Daha pratik bir isim seçemezlermiş hakikaten.
Evet.
Hovbo. Hadi neyse benim işim gücüm var.
Haydi görüşürüz.
Ah sesi duyursanız panik olmayın ha. Pardon. Sabri Baba ampul değiştiriyor.
Ya bu ampul demin yandı söndü. Aşağıdaki tamam yaptım da.
İşte vaviyen yapmışlar buraya.
Ne yapmışlar?
Vaviyen.
Ne demek o?
Buradan basıyoruz, yanıyor. Aşağıda basıyoruz, sönüyor.
Sönüyor.
Aşağısı yanıyor ama
Onun anahtarı bu çünkü.
yok.
Ama demin yandı ona basılırken.
Bilemiyorum. Ben bir aşağı geçebilir miyim? Sizin işiniz karışık belli oldu. Evet. Emel. Ha bak, Şenay'ı da göstereyim burada. Aa, benim kızım da burada.
Allah.
Evet, bugün vlogtasın. Misafirim sensin bugün.
Evet, TEOG
Hovbo testi. Bu çocuğu niye yetiştirdik Şenay biz? Biz mi düşeydik o aletten edevatta?
Eyvah. TEOG yarın ikinci günde. Yarın mı düşseydi acaba?
Tutarım ben onu. Onun için.
Ben
Fark etmez, ben düşmem.
O canım benim.
bence de düşme zaten de. Ama yine de
Zeynep bugün TEOG'a girdi. Güzel geçmiş. Biraz matematik zorlamış ama genel anlamda güzel geçmiş. Diğer TEOG'a giren arkadaşlara da buradan başarılar.
Çok hızlı sorular vardı.
Hadi ya. Herkes zorlandı mı matematikte?
Bilmem.
Bilmiyorsun. Konuşmadınız mı aranızda?
Bakın şu anda tüm akkurtlar bu odada.
Peki bir şey soracağım.
Burada Black'i var.
Normalde kasksız binmesini onaylamıyorum.
Şurada. Hayır, hayır, dışarıda değil. Benim kontrolümde olacağı için şu anda.
Ben onaylıyorum.
Yoksa hayır.
Ha.
Senin onayın gerekmiyor bu iş için.
Bir şey sorabilir miyim? Bunu kendisi bulan, icat eden kişi kendi düşüp ölmüş muhabbeti gerçek mi?
Hiç duymadım öyle bir şey.
Az önce Ceyda anlatıyordu.
<laughs> O ne ya?
Valla Güven söylemiş onu da.
Ha, onu bilmiyorum.
Kendi yapıp ölen.
Valla. Öyle bir şey duydum da.
Yani neticede güvenlikli binmekte fayda var.
Tabii ki o şart. Radyo konuğum oldu geçen hafta benim.
Hı hı.
Radyoda da zaten aynı şeyi söyledik. Yani kask, dizlik, dirseklik bunlar takılmadan bu aletlere binmek tehlikeli.
Hele kask olmadan kafayı vurdun mu gittin.
Bu arada test için gelen ürün burada. Zeynep o ürün burada olduğunu görünce, duyunca daha doğrusu
Yani zaten.
okuldan direkt buraya geldi.
Böylelikle biz de Zeynep'in yüzünü görmüş olduk
Saldırmaya.
Evet, normalde telefona, tablete bakar kendisi.
ofisimizde.
Biz evde de pek yüzünü göremiyoruz. Ama siz de öylesiniz biliyorum. Herkes böyle. Değil mi Zeynep?
He.
Ha, çok ben gideyim Hovbo'yu hazırlayayım.
<laughs> Çok ilgili.
Ben de gelebilir miyim?
Değil mi Bileki?
Yemeğini bitirip git hemen.
Değil mi Bileki? Hovbo. Hovbo'ya binelim mi?
İçecek de bakayım Zeynep'ciğim, hemen bitireyim.
Hop. Evet, şimdi ben geçeyim şöyle. Evet. Zeynep heyecanlanıp açmaya başlamış bile zaten. Şuradan göstereyim. Bu test için gelmişti. 10 kilo. Gördüğünüz gibi. Dolma lastikliymiş bu. Evet, şimdi cihazın başındayız. İşte Hovbo. Yani hoverboard mu bu Zeynep?
Evet.
Dön ama öyle durma şimdi bak. Bu benim canım kızım. Tamam mı arkadaşlar? O bu alet için deliriyordu. Ben onu almadım. Zaten hala almadım. Test için gelen bir ürünü sadece test etmek için buraya geldi. Şimdi senden bir şey rica edeceğim. Benim gibi kamerayı tut. Evet. Tut bakayım, göster.
Kime doğru tutayım?
Hayır, kendine doğru ve bana doğru.
Ben kendimi göstermek sevmem.
Hayır, göreceksin. Tut, anons yapar gibi böyle.
Evet.
Kameraya bakmak zorundasın açısını görmek için. Şimdi bu şekilde gidiyorsun. Ekin abine git. De ki sana ihtiyacımız var. Bu aleti babam bilmiyor ki nasıl çalıştıracak. Sen yapıyormuşsun. Gelsene de.
Tamam.
Ama çeke çeke.
Anladım.
Ona da çevir istiyorsan kamerayı dışarı doğru çevir. Kendine gel bir dakika. Şöyle yap. Böyle git. İki elinle tut. Düşürmeden. Heh. Böyle çekeceğim. Ekin abiyi çek.
Ekin abi babam o aleti çalıştırmayı bilmiyormuş.
Ne?
Ekin abi hoverboard'u çalıştırmayı bilmediği için seni çağırıyor.
Kamera çıkmış şu anda.
Evet.
Bu aleti yapacağız dedik de. Ben nasıl çalışıyorum?
Bana mı güvendiniz şimdi bu?
Abi tek düşen adam sensin şundan. Bir tecrüben vardır. Havada kaldırmıyor muyuz? Ben öyle bir şey. Yukarıda mı çalıştırıp yere koyuyorduk?
Tamam.
Dur size bir de ışık yapayım. Çok karanlık oldu.
Dur oğlum sen emin misin?
Tamam işte.
Oldu mu? Önü arkası önemliydi bunun.
Tamam. Ama şu an Ne oldu ya? Bu çok hızlı.
Bu kullanım kılavuzu yok mu öne ardını gösteren ya?
Tecrübeli diye getirdik, adam bilemedi ki. Bunu havada çalıştırıp yere koymak gibi bir şey hatırlıyorum sanki.
Modunu alıyorduk önce değil mi? Doğru.
Evet. Bir spor modu vardı, bir normal modu vardı.
Yalnız ışıkları diğer tarafta.
Böyle mi diyorsun?
Evet.
Heh. Evet abi. Zeynep'e bak ya. <laughs>
Evet.
Ha şöyle dip dip az önce geliyordu, sonra bir anda kapandı ama niye öyle oldu? Ha, önce buna çıkıyorsun. Doğru.
Tamam mı şimdi?
Şu power'dakini önce ilk adımda onu atacak.
Sol ayağı yani.
Evet.
Evet, şimdi ben alayım.
Ama dur.
Buyur.
Bunun yavaşı da vardı.
Bu sporu aldı.
Hızlısı.
Bir modu bir kere daha basınca öbürüne geçiyor demiştim. Kapandı.
Kapa.
Şimdi bir kere aç. Açtın, default'u yavaş.
Hı, şimdi oldu.
Şimdi yavaş mod.
Bu da hızlı. Bu da hızlı.
Evet, olaylar olaylar gene olmadı.
Neyse.
Şimdi Zeynep'e sen tecrübelerini aktar şimdi.
Belki hızlı binme.
<laughs> Gördünüz mü işte bu.
Dur bakayım.
Dur gel ben şöyle durayım da.
Evet.
Ha.
<laughs> İkinde sürekli bu alette bir bağ var ya.
Dönüp dolaşıyor alet bana patlıyor ya.
<laughs> Sen bindin bir kere. En tecrübelimiz sensin çünkü.
Aynen o şu parçalardan bir kaba koyacağım.
Sen biliyor musun Zeynep ne olduğunu, ne yapacağını? Hiçbir fikrin var mı?
Evet.
O zaman
Ama hiç denemedim. Büyük ihtimal düşeceğim.
düşersin canım, bir şey olmaz.
Biz varız. Dur. Şimdi şunu şuraya koyalım bir.
Çocuk düşe kalka bilmiyor mu ya?
Öyle öğrettiler değil mi?
Ya şu taraf çalışmıyor şu an.
Bunu bastıracaksın, ağırlığını vermen lazım.
Şimdi.
Heh, bak şimdi aktif oldu.
Ya bu dönüyor baba.
Dönecek.
Düz tutacağım onu. Hı.
Bu ne lan?
Sakinleşeceksin, elini çek. Hayır, babanın tarafına elini tut da şuradan çek, desteğini bırak yani. Heh.
Hı.
Oo.
Ayağı sallamıyorsun. Sadece şöyle.
Sadece ileri doğru kendine.
Sadece ileri doğru gitmek isteyeceksin.
Vay. Döndü lan.
Neyse ben videonun devamını izlerim sonra.
Ben hafif basayım dedim.
Hayır, ayağını böyle tık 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 ittir ittir yapmayacaksın.
Geri.
Yavaş yavaş tepki vereceksin.
Ya 10 dakika kullandıktan sonra alışıyormuşsun ya. Allah Allah Allah.
İşte bir 10 dakika böyle yiyeceksin şöyle.
Ben direkt kapacağım buna bir şey olsa havada.
Bunlardan bir şey yapacağım mı?
Oğlum yetenek de başka bir şey. Bak bu biniyor lan.
Aa, o paten de yapıyor.
Dön dön diyor bana.
Oh yes. Ben alışırım bence buna 10 dakika.
Sen alışmışsın ki ona. Ben o... <laughs>
<laughs> Şu anda yaptığı hareketler bizim için büyük şov.
Tabii.
Geri gitmeyi deneyeceğim. Bir arkama geç o yüzden.
Hayır.
Tamam sen gel.
Geleyim mi?
Gel gel.
Önce sol tarafını biraz getir.
Geri gitmeyi iste.
Heh.
Ayaklarını kaydırma. Aynı anda kaydır yani ikisini de.
Geri gitmenin ayaklarını Evet, o aynen sen hissediyormuş, öyle demişlerdi. O senin dengelemeye çalışıyor mantık. İttiriyor. Yapıyor zaten. Gel bana doğru hadi. Sadece kafanı gözünü başka yere çarpmamaya çalışıyor şartlarını. Dönüyor mu ya? Ha? Dönüyor. Evet. Seramik altın gibi. Oraya gidiyor, evet. Var, geri geliyor. Durdur bakalım. Dururken de zorlanıyor. Şöyle gidelim bir de. Köşesiz yerlere gidersen daha iyi. Evet, daha rahat ederiz. Bunu bir iki dakika öğren ya. Üstüne çıkamıyorum ben. Yaşlılık işte. Panik yapıyor insan. Vallahi. Öyle.
Ama bak.
Çarpa çarpa yine dönüyor yalnız hiç. Ben çarpsam düşmüştüm şimdi.
<laughs>
Karşıya bakmak gerekiyor. Daha rahatmış.
E tabi zaten aslında öyle gideceksin.
Evet.
Ve diğer tarafa dönmeyi deneyeyim.
Yapabiliyor ya. Bence bırak. Ama yine bir...
Dur, videoyu çekebilir miyim şu anda? Çok dramatik.
Şu an hepsi çekildi zaten. Geri gelmen lazım azıcık.
Sakin. Evet. Demek ki hızlanma, hızlanma.
Yavaş yavaş.
Yapabiliyor artistlenmek.
Daha o kadar artistlenmek.
Düşünce
Vallahi ben de Michael Jackson gibi geri gittim bu arada.
Evet.
Oo, dönmek çok zevkli.
İnsan yine korkut.
Anne bana bak.
Ben burayı da koyayım. Seramik de var her yerde. Her yer seramik.
Yavaş.
Vay.
Yetenek işte bak gördün mü?
Hakikaten ayağın parçası gibi hissediyorsun.
<laughs> Dönüyor gidiyor geliyor.
Ben yarım saat uğraşıp düşmüştüm.
Gayet kabiliyet unsuru.
Tabii canım.
Vay canına.
İşte olmadı mı da olmuyor.
Demek ki bu yaşa uygun bir şeymiş. Bize değil arkadaşlar.
Şimdi bir durduracağız seni.
Durdu da geri de gidiyor.
Bir inmeyi bir...
Onu göreceğiz şimdi.
Ha, onu bir dene.
Bu neyle çekiyor?
İnmeyi biliyor musun peki üstünde?
Elinde şey var, Canon'un
Bir dakika.
Nasıl çıktın?
bir tane şey var.
Hangi sırada çıktın?
DG diye küçük kamerası.
Dur, sen elleri aç da.
Önce bunu koydum, sabitleyince şunu bastım.
Önce tam tersini yaptın. Önce solu koydun, sonra sağa koydun.
Bir anda sağı böyle arkaya doğru inecekmişsin bak şöyle.
Arkaya doğru.
Tak diye.
Bir anda ince.
Sağı arkaya atacaksın sadece.
Evet.
Evet, bunu.
Tabii ya.
Aha.
Kaldırıp at.
Timur
Aa, kolay.
Heh.
yani bu bize uygun bir şey değilmiş bu yaşta uygun.
Bir kere de binmeyi deneyeyim mi kendim?
Asla.
Baksana ne güzel yaptı.
Tamam.
Hangisini önce koyayım? Bunu koyayım.
Sol.
Sol, hep sol.
Sola basacaksın bak aktive olacak şimdi. Bas biraz. Ağırlığını ver. Bak gördün mü?
Bak aktif oldu.
Evet.
Şimdi öbür ayağını atacağım.
Ya.
Allah Allah ulan.
Aferin kız sana. Yavaş.
Demek ki bir ben malım ya. Ben düşün.
Döndürmeyi öğrendi.
Benim bayağı bilek kıkırdak böyle zedelendi de yok.
Ha?
Mikronluk ameliyat falan filan dediler bana.
Her yöne dönebiliyor musun? Hem sağa hem sola.
Evet.
Yapıyor yapıyor, hiç sıkıntı yok.
Döneyim mi bu tarafa da?
Dön bakalım. Durabiliyorsun değil mi?
Bir dakika, şurayı birazcık dönmem lazım. Evet, durabiliyorum. Bak şimdi izle.
Allah Allah.
Vay. Aferin Zeynep. Dur bakayım. Durabiliyor musun? Ha, duruyor da.
Şimdi bunun
Hızlanabiliyor musun?
Evet.
çirkin karikatür dergilerinde şey yaparlar.
Yavaş.
Mevlana böyle Mevleviler dönüyor ya, onun altına hoverboard koyarlar. Böyle saçma sapan karikatüristler çiziyor.
Yavaş. Çok hızlı hareket etme bak.
Ama mutlaka kask.
Aynen.
Evet.
Aynen yine. Ama binebiliyorum yine sonuçta.
Hayır de yani köşeli bir yere düşersen sıkıntı.
Aynen. Şu an güvenli bir şekilde bilmiyorsun. Ben burada maymun oldum.
Görüyorum.
Tamam.
Bir dakika, ben snap atacağım daha.
Aferin vallahi Zeynep. Demek
Bunun üstünde bir de snap atacağım.
Evet, herkes yapıyor.
Oo, hem kafayı gözü hem telefonu kıracağım.
Ver telefonu ben çekeyim ya. O kadar da kurgu.
Yok yok, snap atacağım ben. Böyle. Çok havalı.
Tamam.
Aa, Allah kahretsin, snap kilitlenmişti. Bir dakika gideyim be.
Snap atmak. Biz kullanamıyoruz Snapchat.
Ya.
Aa, snap kilitlenmiş, bir dakika normal çekeyim. Bir elini çek bakalım.
Dur ayağımda çekeyim.
Sürebiliyormuş gibi bir de.
Ama bir dur bari.
Çektin mi şu an? O video çekiyor.
Baba.
Ulan sana yer açacağım diye ortalığı kırıyorum.
Bence yeter o kadar video.
Tamam yeter.
Kurguda temizle iMovie'de.
Baba. Sen bir olmayaydın dönüyordum ben ne güzel ya.
<laughs> Evet şu an aile saadeti var bak.
Ne bileyim fotoğrafını çekeceğim.
Çektim.
Tamam yeter.
Tam tur dönüp babasına sarıldı.
Tamam. Al tut. Bir de beni uzaktan çek. Çok havalı.
Hay Allah.
Uzaktan uzak.
<laughs> Yalnız var ya, sırf video çekirsem diye düşerse şu an hem telefon olacak hem hoverboard'dan olacak.
Tabii. <laughs>
Bak bunu risk etme bence.
Dur öyle gitmeye gerek yok.
Video alman gerek.
Fotoğraf çekeceğim.
Hayır, video çek. Uzaktan çek.
Bir fotoğrafını çekeyim. Kafayı yiyeyim ben öyle. Tamam fotoğraf tamam.
Allah, videodaymışız.
Video mu çekeyim?
Sabahtan beri videodasın zaten. <laughs> Yani.
Hadi bunun telefonuyla da çekelim.
Çekiyor musun?
Evet.
Bir de uzaktan çeksen bütün mü al? Bir ayağım bir kafam oldu.
Ya görüntü yönetmeni babasına <laughs> ahkam kesiyor ya.
Ya. Ya bir adam. Ya bittim ben ya.
<laughs>
Ne o bu, ne buymuş.
Sakin, sakin.
Şu tarafa dönüyor diye çok köşeymiş.
Keşke az köşe olsa.
Alışıyorsun bir şekilde. Bunu arkaya onu öne falan böyle biliyorsun.
E tabii canım, alışacaksın sonra. Bisiklet sürmek gibi düşün de. Ama
Tamam video da bitti. Yeter.
Ya geri giderken çekmedin.
bir de dur ben kara kalem çizeyim seni.
Çektim çektim.
Ya çok havalı ama bu. Ya baba çok eğlenceliydi ya. Niye alıyorsun o ayağımdan ya?
İşte.
O bu triplerin bunların hepsi şu an videoya geliyor bak, evet.
<laughs> Evet.
Ama çok eğlenceliydi.
Gel bir bunu kaldır bakayım, bir onu göreyim ben.
Ha hakikaten ya.
Hoverboard'un sahibisin diyelim.
Hoverboard'un sahibisi. Alıp bunu okula gideceğim.
Aldım bunu. Heh.
Oha.
Dur öyle biraz.
Tabii okula gideceğim, yürüyeceğim mesela.
Yani Böyle.
Tabii 12-13 kilo
Okula ben bunu kullanarak giderim.
Okula kullanarak gideceksin.
Tabii.
Böyle.
Okul yakın herhalde. Karşı tarafta.
Yok.
Şuralar çok güzel.
Yine orayı sil bence arada. Onun bir iki modu var.
Binebilir miyim bir daha lütfen?
Bir dakika dur, modunu bir beklesene.
Hayır.
Modunu bir ayarlamaya çalışıyorum ya. Senin birinin hızlı moduydu. Bunun bir de yavaşı vardı.
Bu hızlı mıydı bu? Evet Zeynep, neler hissediyorsun şimdi onu söyle bize.
Güzel bir şey. Binin.
Ha. Özetledi. Evet. Bence de o kadar da riske girmeye gerek yok. Hele bizim yaşlardakiler.
Yani bizim yaşımızda böyle.
Ekin dur ya oğlum.
Hayır, çalışmıyor şu an. Moduna
Ben Ekin binince korkuyorum, ne yalan söyleyeyim. Adamda da iyi cesaret. Ben olsam hayatta adımımı atmam şunun üstüne.
Düştükten sonra bir de.
Evet, o çok kötü düştü ama. Sen seyrettin mi Ekin abini?
Evet. Uçuyor böyle hoverboard. Yerlerde. Sen de gene bir şey oldu mu?
Aa, bataryası bitiyor.
Bataryası bitiyor.
Olmadı.
Yavaş mod mu bu şimdi? Bu sanki boşta duruyor.
Hayır bence.
Boşa mı aldık acaba ya?
Bakayım mı?
Evet, bir şey yok şu an, aktif değil.
O zaman şöyle bir...
İlk açtığında adam default'ta yavaş modda açılır dedi. Pili bitti abi.
Zeynepciğim, vallahi benim beklediğimden çok daha hızlı adapte oldum konuya. Tebrik ederim.
Çünkü 10 dakikada ayağının parçası gibi hareket edebiliyorsun yazıyor sitelerinde de. Yapabilen yapıyor yani.
Şenaycığım.
Yazıyor da.
Bir anne olarak çocuğuna böyle bir alet alır mısın?
Valla Zeynep gibiyse alabilirim.
Oh
Çünkü
Oh yes.
Herkes beni bitirdi videoda ya.
Çünkü akıllı bıdık bir şey söyledi. Kask takarak kullanırım dedi.
Oh, elini koydu, bizi çekiyor.
Ayrıca da uyumlu. Ayrıca da uyumlu. Ha, indir parmağı.
Sen de gel.
Gelmem.
Gelme.
Ben bu aleti beğendim de nasıl çalıştığını bilmiyorum tabii.
Böyle bak, görünüyorsun da.
Öndeymiş.
Bir dakika.
Selfie kamerası.
Oğluna Buna bakan bir anne görüyorsunuz. Bak başka bir annenin fikrini alabilirsin.
Ha, evet.
Sen ne diyorsun bu alet hakkında?
Valla özellikle bataryasından korkuyorum ya yanarsa üstündeyken çocuk diye.
Yok,
Gene kaskla maskla korursun da ya yanarsa.
Bunun bir kere şöyle bir şey var. Şarj ederken gözünüzün önünde olacak. Hani bırakayım evde de çıkayım şarjda dolsun değil. Yani bu arada power bank, cep telefonu, onların hepsini aynı şekilde.
Anladım.
Kafasına göre şarjda bırakmak en tehlikeli.
Ama Zeynep'i gördükten sonra olabilir diye düşünüyorum. Gayet başarılı gitti üstünde.
Evet, Biz de şaşırdık.
ben olsam düşerim.
Yani ben binemiyorum.
Ben olsam yapışırım yere.
Üstüne çıkamıyorum daha.
Tebrikler Zeynep.
Hatta ben oldum düştüm.
<laughs> Düşmüşü var burada.
Düşmüşü var. Hazır düşmüşü var diye.
Evet.
Aa gel lan.
Ben orayı seni hiç görmedim canım.
Yavaş yavaş.
Yavaş Zeynep, ne oluyor? Kablolar koptu burada ya.
Çok heyecanlıyım ben burada.
Çek onu kendine çek.
E sen bir daha binemeyeceksin artık kızım ona.
Onu oraya gideceğine. Şöyle yapsana ya.
Evet, güzel.
Var ya, bu benim olsa ben durmam. Sürekli parka gider bunu sürerim.
İşte o yüzden senin değil.
Evet.
Ya. Dururum o zaman.
Evet. Bu arada Hovbo'nun ayaküstü kontrolü inanılmaz.
Tabii tabii bak.
Yıllarca bununla büyümüş bir genç ile
Ronaldinho gibi başkasını veririz.
Ben diyorum ki bizim merdivenlere ışıklandırma yapalım.
Evet.
Bizim videoların çok, çok büyük kısmı orada geçiyor.
Evet.
Karanlık.
LED yapalım öyle
LED böyle.
Evet,
LED yapalım.
rengarenk.
led şerit yapalım. Çok mantıklı. Benim aklımdan geçen de oydu. Evde mutfak tezgahını oraya yaptım. Çok güzel oldu.
İşte o.
İşte bir sorunu daha çözdük.
Müthiş ya.
Ya senin CNN'deki fotoğrafın ne öyle ya?
Canlandırayım mı?
<laughs>
Canlandı. <laughs> Evet var abi.
Gel çıkartalım yukarı.
Bak bak. Kemal Tuğrul böyle CNN'in sitesine koymuşlar.
Şöyle bir fotoğraf koymuşlar.
Ha, aç şuradan hemen aç.
Yani testi mi yapıyordun? Ne yapıyordun orada sen?
Orada testi yapıyorum ama
Deminki ekranını da açsana, deminki ekranda bir şey gördüm.
Testisi elinde.
Hep tuvaletli şeyler var sende de ya.
abi bugünkü vlogun şeyini, kurgusunu yapıyorum şu an.
Hayatı bok.
Temizlik videosu gelecek birazdan.
Oo.
Güzel olacak yani.
Kemal Tuğrul Sürmen'in kanalda çıktı işte.
Tertemiz.
Timur.
Şu mu?
Diyor geliyor.
<laughs> Nasıl bir fotoğraf abi?
Ya arkadaşlar bakın. CNN burası hani.
Aa, dur.
Reklam açıldı.
Kapatayım.
Beylikdüzü'nde bir de.
Evet, Kemal Tuğrul Sümer'i
Ama habere bak habere.
haberde 23 Nisan koltuğuna oturmuştu. Şimdi fenomen oldu.
Şimdi bu çocuk nereye oturuyor?
Ya büyük talihsizlik.
Ya bunu bilerek bence bu haberi yapan arkadaş.
Senin bence PR ajansında bir problem var.
Tabii. <laughs> Şansımda bir problem var bence.
Evet, şimdi herkes diyor, oho YouTuber'a bak, PR ajansı da var ya, Allah Allah diye bir sürü konuşacak.
Tabii canım, biz her türlü akıyoruz yani. Sıkıntı yok.
Tabii ya, şu kulaklığı normal bir YouTuber takabilir mi?
Abi bu da şöyle bir şey var. Bütün parayı dışına harcamışlar. İçinde hiçbir şey yok.
Kalite.
Zaten 50 liralık bir şey yani bu.
Ama havalı görünüyor bayağı.
Havalı duruyor. Sen bunu takınca böyle çok ciddi işler yapıyormuşsun gibi.
Hakikaten öyle. Of, bak helikopter sesiyle birleştirdim ben.
Helikopter kulaklığı bu zaten herhalde.
Ona benziyor.
Şimdi diyeceğim. Gel.
Senin kanalına tabii ki abone olsunlar.
Anons edeceğim. Yok başka bir şey anons edeceğim.
Evet.
Yamacıma gel.
Yamacı.
Ben de kendi epey'imin peşindeyim. Murat Meriç Epey.
Evet.
Bak plak dolabı nereye şey Radyo Boğaziçi Müzik Ödülleri'ne Motto Müzik'teki programı plak dolabıyla en iyi müzik programı kategorisinde aday kendisi.
Rica ediyoruz. Herkes oy versin oraya.
Evet. Ve bu arada bu kategorideki tek YouTube programı.
Evet. YouTube'u destekleyin bir taraftan da yani.
Evet.
Aynen.
Motto Müziğin Facebook sayfasını açarsan eğer.
Evet, şu linki de sana vereyim istiyorsan videoya şey yap.
Evet.
Motto Müziğin Facebook sayfasını da açayım.
Açıklama kısmına koyalım linki.
Evet.
Açıklama kısmına koyayım ben de, oradan tıklayıp oy versinler. Güzel fikir.
Açılırsa internet güzel olur.
İşte gördüğünüz gibi benim evde internet, iş yerinde internet hep harika.
Müthiş ya.
Şimdi bir komşum var. <laughs> Onun da artık interneti harika olacak. <laughs> Barış Akpolat.
Açılıyordu.
Oy moy hep yandı.
Hep gitti oylar. Neyse ben bu linki sana yollayayım da.
Tamam. Ben o linki bulamam ya Motto Müziğin Facebook sayfasında iyi ettin bana yollayarak.
Hayır kolaylık olsun diye ya. Al yollamıyorum tamam. Ha.
<laughs> Bilge sen ne yapıyorsun?
Hadi.
Ben şu anda takvim düzenliyorum.
Kim var konuk? Yekta'ya.
İnşallah Kenan Doğulu.
Oo.
İnşallah.
Senin konuğun kim?
Benim konuğum. Ben de bir şeylerle uğraşıyorum. Dur bakalım. İsim vermeyeyim. Ben kesinleşince öyle söylemeyi seviyorum.
Evet. Ekin senin konuğun kim?
Ben lök diye söyledim böyle. <laughs> Benim konum kim?
İzzet Altınmeşe.
<laughs> Ama bensiz.
Bensiz, beni yok.
<laughs>
O ayrı ücret talep etti. Dedim ki o kadar prodüksiyon masrafı.
Onun o Cem Yılmaz'ın filmindeki esprisi çok iyiydi ya.
Ha.
<laughs> Senelerce uyuşturucu taşımış burada. <laughs> Yekta Kopan Mazda MX-5'e bayılmış. İstiyor ki ben de kullanayım. Dedim tamam. Konuştum Mazda'yla da.
Biliyor mu araba kullanmayı?
He?
Biliyor mu araba kullanmayı?
Biliyor tabii.
Biliyor canım.
O zaman ben de Mazda MX-5'te bir otovlog yapayım.
Ne bileyim canım, valla görmedi.
Bana <laughs> bir hafta sonu için.
İşte alacağım İstanbul'da da arabayı alacağız.
Otovlog olur.
Artık herkes kendince test etsin. Ben piyasa testini yaptım bu arabanın.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de kullanırım.
Sen kullanamazsın.
Niye?
Ehliyetin yok.
Trafiğe kapalı alanda kullanırım.
Oğlum trafiğe de diye bayağı bu kontağı kapalı alanda kullanman lazım. Yani hiçbir şey.
Ya olur mu canım?
Yandaki koltuğa ben oturabiliyor muyum?
Hayır, bir kere Mazda asla ehliyeti olmayan bir adama araba vermez. Yani bunu başka markalar da vermez.
MX-5 alıp piste girebilir miyiz?
Sırf Mazda değil. He?
Piste girelim MX-5 alıp.
Yok.
Yandaki koltuğa ben oturabiliyor muyum?
Arabayı iade edeceğiz sonunda.
Ben kullanmak istemiyorum.
Ha tamam o zaman ben onu.
Yani aldığımız gibi geri vermek gibi bir kaygımız var burada.
Aldığımız gibi.
Evet.
Depoyu full mu alıp full mu veriliyor peki bu olaylarda?
Sistem nasıl ya?
Evet. Klasik Ekin Kollama bakış açısı. Detaylarda saklı adam.
Ama hakikaten ben merak ediyorum. Mesela depo dolu mu veriliyor?
Full veriyorlar, götürüp veriyorsun.
Full.
Araba kiralama şirketi değil ki bu.
Ha.
Sana full veriyor. Sen bazı araçlarda
O zaman ucuz benzin. <laughs> 3 TL.
bazı firmalar araç tanıma sistemini beraber veriyor. Hani 2-3 depoda alabiliyorsun. Bizim şey Ford Tourneo öyleydi ya.
Ha, Ford'daki gibi.
Bütün Türkiye'yi gezersin öyle. Ne güzel.
Ne? Ben kullanamıyor muyum şimdi?
Yancı. Yanda da sürekli uyuyor zaten. Hayatta bundan uzun yola gitmem ben.
Bir şey söyleyeceğim.
Hakikaten düşünsene, Ferrari hocası yanda uyuyor değil mi?
Tabii Barış yanda uyuyan adam.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ayıp ediyorsun. Senle hiç uyumadan da bir yerlere gitmişliğimiz var.
Tabii bebeğe kadar buradan iniyoruz işte. O da mesela kahveye de yemek yiyeceğiz. Herif tabii biliyor ya.
3 dakika.
Ondan. Yoksa çekim pekim hadi başlayalım diyorum, dur kahvemiz bitsin. Barış Akpolat. Yalnız ben Bebek'te çekim yapmayı çok özledim.
Evet ya abi ne zamandır gitmiyoruz.
Ciddi özledim.
Havalar da güzelleşti.
HC'ye gidelim mi oraya?
Olur ne zaman?
Vallahi gidelim. Bu akşam, yarın akşam.
Bugün olmaz. Yarın akşam olur.
Gidelim yani, bana uyar.
Bir şey diyeceğim. Bora'nın gitar çekimini toparlayayım ben ama gitar öğreniyorum şeyi eklemeyelim başına. Cuma'ya girelim.
Bora.
Çeliker.
Ha.
Ders yok ya zaten.
Evet. Cumartesi girelim diyorsun.
Cuma'ya girelim diyorum yani.
Tamam olur.
Ha?
Olur.
Herhangi bir şey eklemeyelim başına. Kapak eklemeyelim.
İşte bunun ismi ikili vlog'da tam bitiyor şu anda. Oradan da bu vloga geçelim.
Evet.
Vlog vlog Allah.
Ama böyle ya.
Evet. Kameraları birbirine yaklaştıralım şimdi.
Güzel oluyor.
Geçiş sağlayalım. Evet.
Oo.
Evet. Normal gün devam ediyor. Murat montaj yapıyordu. Bir özel tanıtım hazırlıyor. Çok güzel bir bölüm gelecek Motto'ya. Ama o arada da yorumlara bakıyor arkadaşlar. Bakın.
Yazdım.
Ne yazdın Murat?
Ben arabadan anlamıyorum ki. Bir tork dedim, ortalık karışmış. <laughs>
Evet arkadaşlar, biz Murat araba kullanmıyor, öyle söyleyeyim size. Tork dedi orada. Torku da yüksek falan filan. Ben zaten o kadar teknik bilmem. Ben kullanırım, iyi kullanırım. O başka bir şeydir. Zaten bununla ilgili de <coughs>
Ya benim torktan kastettiğim de şuydu kardeş.
kaçıyor araba.
Araba kaçıyor. Bir de koltuğa yapıştırıyor, tamam mı? Ben onu hissediyorum, o kadar.
Evet. Aynen, biz hissettiğimiz gibi davrandık, öyle diyelim o zaman.
Aynen.
Evet, gün geçiyor işte, gördüğünüz gibi masa darman duman, megafon falan her şey burada işte. Devam ediyor. Koşturmaca. Evet, eve gidiyoruz.
Ben kamerayı tam bilemediğim için işte hep sağına soluna basıyorum, kapatıyorum.
Ağlama
Oraları.
Şşt, tamam.
Bileki.
Herkes çok heyecanlı eve gittiğimiz için.
Evet. Baltaya bak.
Balta ya.
Elde telefon ooo diye bakınıyor.
Herkes böyle söylüyor mu acaba arabada giderken falan birini gördüğü zaman örnek şey.
Tabii tabii.
Herkes küfür ediyordur değil mi?
Kimse kimseyi sevmiyor abi trafikte. Ben onu biliyorum.
Öyle bir dünya yok.
Öyle bir dünya yok. Facebook'ta sayfası da vardı. I hate all other drivers diye. Yani diğer bütün şoförlerden nefret ediyorum diye.
Evet, sevgiler.
Bak şimdi bak.
Al mesela şimdi bak bu da tam balta.
Bak işte, evet. Bizi bitirdi.
Şimdi mesela bu tarz durumlarda bırakın buradan gelen yol verin. Nasıl olsa burası gitmiyor aga. Zorlamayın.
Bak bu anladı ama utancıyla bize bunu gösterdi bize.
Anladı.
Ben bir baltalık yaptım dedi.
Utandı. İyi oldu yani.
Vlogun kapanışı mı şimdi bu?
He, kapanıyor şu anda.
O zaman görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Görüşelim, kendinize iyi bakın.
Uzatmayalım mestaneyi, patlatalım kestaneyi dedi.
Kestim o zaman.
Aa, arabasını terk etti adam.
Bence yeter dedi. Yayalık daha güzel dedi.
Vallahi aldı çantayı gidiyor vallahi. <laughs> Çok iyi.
Yine kesemedik.
Evet.
Arabayı orada bırakıp
Yok hani kapanış falan olduğunu ben söyleyeyim.
Yani insanlar o gözle izlesinler.
tanıyor zaten herkes.
Abi zaten bitmiyor.
Evet, bizim video kapatamadığımız herkes biliyor zaten.
Aynen cümle <laughs> bizim ne kadar güzel video kapatamadığımızı biliyor.
Ben çok sert kapatıyorum videoları. Öyle bir eleştiri aldım.
Bugün de Zeynep bindiği hoverboard'u bozdu herhalde ya.
Evet, çalışmıyor artık.
Ben bozmadım.
Ben bilmem.
Kim bozdu ya peki?
Sen bindin mi?
Bilmiyorum.
Binmedim canım. Ben yani binmedim, böyle bir ayakla yokladım falan.
Ayağını değirdin ama.
Değilim canım.
Tamam bitti. Suç senin üzerine
Biraz zor bir alet. Hoverboard.
Hayır, çok basit.
Kesinlikle çok zor.
Yani Zeynep'ciğim senin için tabii ki basit olabilir
Basit.
Senin için basit tabii canım yani.
ama.
Bizim performansımız yetersiz.
Ama mesela şimdi bak yarın mesela Kemal'e çıkartacağız. Belki o zaman düzelir.
Belki.
He, ondan olabilir mi lan Kemal?
<laughs> Ben binmedim diye mi acaba?
Bence sen ne yapıyorsun? Barış'ı sırtına al, beraber
Dener misin?
Denerim tabii.
çıkın.
Ulan ne güzel yer var burada be.
Yok o kadar. Tonajını kurtarmaz. 120 kilo değil miydi?
Barış'ı sırtıma alayım.
Beraber aynen atla direkt hoverboard'un üstüne.
Bana olur. Siz okey verirseniz benlik sıkıntı yok. Ama Barış ücretsiz izne çıkabilir yani.
Oo, arkadaşlar sağdan kaçacağım. Kilit buralar.
E tamam, sağda inelim biz zaten.
Evet.
Gidelim, kapatıyorum o zaman ben bunu.
Hadi artık bak adamlar da inecek şimdi.
Hadi görüşürüz.
Aynen. İyi günler.
Görüşürüz.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ha.
Beğenin, bir şeyler yapın, likelayın, likelayın.
Ben görüyorum.
Senin vlog ne zaman giriyor?
Benim her gün saat 7-8 arası var.
O kadar yoğun.
Tabii seri. Full.
Yalnız aklıma bir şey geldi.
Vay canına. Ekin seninki girdi mi?
Bir ara da herkesin vlogunda kapanışta olayım abi.
<laughs>
Benimkinde varsın abi zaten birkaç tane.
Benim girişte var bugün Murat abi.
<laughs>
Benim giriş çıkışta var.
Hep giriyorum ben hiç kapatamıyorum.
Murat abinin kanalına da abone olmayı unutmayın.
Murat Patika. Murat Patika montaj öğretsin diyen çok büyük bir kitle var.
Ben vlogda yaşayan adamım.
Oo, fena tutar.
<laughs> Vlog yap.
VLOG insanı.
Vlogda yaşayan adam.
<laughs> Serengeti'nin vloglarında der bu soğuk
<laughs>
O değil de koskoca hoverboard'u nasıl bozdu kız ya 10 dakikada.
espriyle de bitiririm abi.
Gerçekten
Vallahi.
Ya ben bozmadım ya.
kapanmıyormuş ya.
Kaç para o hoverboard?
3000 lira falan herhalde.
3000 liralık hoverboard mu bozdun lan
2000.
Ben bozmadım ya.
sen? Lan oğlum kızım o test için geldi bize be.
Bir türlü kapatamıyorlar. Bunlar nasıl bu vlogger ben anlamadım. Ben olsam hemen ben kapatıyorum ya.
Vay sen iPhone 6s alacağın parayla şey boz ya.
Her boku bana atıyorsunuz.
Görüşürüz abi.
Oo.